Arkadaşlar merhaba. Benzerliğin ikinci dersinden herkese merhabalar. Ne yaptık? Benzerliğin ilk dersinde önce benzerliğin temel özelliğini öğrenmiştik. Şimdi benzerliğin devamını öğreneceğiz. Ne olacak bu devamında? Benzerlik türlerinden kelebek benzerliğine ve arkadaşlar açı açı benzerliğine bakacağız. Biraz bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Dikkatli olmanız lazım. Benzerliğin önemli iki derstir anlatıyorum. Eşlikten itibaren anlatıyorum. Çok önemli bir konu olduğunun farkındasınız. Dikkatle dinliyorsunuz bugün. Bugün epeyce bir şeyler öğreneceğiz. Bence artık kolay bir konu diyeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi buraya yazdığım gibi arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi kelebek benzerliğine bakacağız bugün. Şöyle. Kelebek benzerliğine bakacağız. Üçgende benzerlik, açı benzerlik, açı açı benzerliği dediğimiz kısma bakacağız. Bugünkü ana fikrimiz burası olacak. Bunlar içerisinde neler olduğunu aslında açı açı eşliğinde söylemiştim. Benzer şeyler olacak. Onu eşlik dediğim şeyi benzerliğe uyarlayacağız. Bakalım. Kelebekle başlıyoruz arkadaşlar. Kelebek çok tatlı bir özellik. Dörtgenlerde de çok fazla karşımıza çıkıyor. Bakın üst tarafla alt taraf birbirine paralelse. Bunun anlamı şu. Açı benzerliği gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Z yapıyoruz. Bu açı burada var diyoruz. Bu açı burada var diyoruz. Şu açı da şuraya eşit diyoruz ve açılar eşit oluyor. Ondan sonra da oranlıyoruz. Ama biz oranlamayı şöyle yapacağız. Aynı çizginin üzerindekiler. Bunun buna oranı. Bunun buna oranı. Bunun da buna oranına eşitleyeceğiz arkadaşlar. Üst alt. Aynı çizgi üzerindekiler üst alt üst alt. Hepsini birbirine oranlıyoruz ve iş bitiyor. Tabii bunları kafadan pratik yapmayı da öğreneceğiz. Mesela nasıl? Burada olduğu gibi. Arkadaşlar şöyle bir baktığınızda size bir kelebek vermiş mi? Vermiş. Bu kelebekteki benzerlik oranına ne demiş? 2'ye 5 demiş. Bakın soldakinde. Üst ve alttaki oranı gördüğünüz anda bütün kenarlara aynı oranı uyarlayacaksınız. Benzerlik oranı 2 bölü 5 ise eğer diyeceksiniz ki bununla bunun da oranı 2 bölü 5. O zaman buraya 2m yazacağım. Buraya da 5m yazacağım. Diğer çizgiye gelince ona da 2 bölü 5 diyeceğim. Buna 2n yazacağım. Buna da 5n yazacağım. 2 bölü 5, 2 bölü 5, 2 bölü 5. Hocam burada tamamını almak yok mu? Burada yok arkadaşlar. O temel benzerlikte vardı. Üçgenin içinde paralellik olduğu zaman üstteki ile tamamını alıyorduk. Ama kelebekte tek tek üst alt üst alt alacaksınız. Durum bu.
Şimdi devam edelim. Böyle bir şey görürseniz arkadaşlar bir formül göreceksiniz. Bunu geçin. Ben buraya aldım ama size söylemek için değil. Çok fazla geçiyor. Bu tip formüllerle çok fazla uğraşmayalım. Ben biraz sonra benzerlikten, diğer benzerlikten ilk önce gördüğümüz, sonra kelebekten bunu halledebiliyoruz rahatlıkla. Hiç bununla kafa karıştırmaya gerek yok. Bakın şimdi. Bir tane kelebek var. Basitçe hemen uygulayalım. Buradaki benzerlik oranı ne? 3 bölü 5. Eğer diyeceksiniz bunlar 3 bölü 5 ise bunlar da 3 bölü 5. Yani burası 3A, burası da 5A olacak. 3 bölü 5 aynı oranda. Soruya dönüp bakacaksınız. Size bu uzunluğu yani BC'yi kaç vermiş? 16 vermiş. Burayı 16 vermişse diyeceksiniz ki 8A eşittir 16 olduğuna göre A 2'ymiş diyeceksiniz. Peki A2 de X kaç? X de 3A olduğuna göre 3 kere 2 6. Durum böyle. Az önce söylediğim üçgen içindeki temel benzerlikle şimdi kelebeği birbirine karıştıracağız. Ortak yapacağız. Nasıl yapacağız bunu? Bakın şurası buraya paralelmiş. Burası paralelse eğer şöyle yaptım. Burayla burayı paralel aldım. Ben buna A diyeyim, şuna da B diyeyim. Nasıl yapıyorduk? Üçgende paralellik olduğu zaman şununla şunu şöyle yapıyorduk. Bunun tamamına oranı diyorduk. 6'nın 15'e oranı eşittir A bölü B. Bu bir kenarda dursun mu? Dursun. Sonra kelebeğe geçiyorum. Bakın kelebek şurada. Şöyle. Kelebeğe baktığınızda A bölü B dediğiniz şey X bölü 10 değil midir? X bölü 10'dur. Peki ben az önce A bölü B'yi neye eşit bulmuştum? 6 bölü 15'i. Şimdi neye eşit buldum? X bölü 10'a. Bu durumda ben X bölü 10'un 6 bölü 15 olduğunu söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. İçler dışlar. 15x eşittir 60, x eşittir 4 olur. Anlaşıldı. Bunun şuna oranını aldım. Ondan sonra da bununla bunun oranını buldum. Bununla bunun oranını da bununla bunun oranını eşitledim. Aslında şöyle de yapabilirdim. Bakın bir renkle göstereyim ben onu ekstradan farklı bir şeyle. A bölü B eşittir 6 bölü 15 ya. 3 ile sadeleştirin. 2 bölü 5. A ile B'nin oranı 2 bölü 5 ise siz buna 2y, buna da 5y demez misiniz? Ondan sonra ne yapacaksınız? Şu kelebeği kullanın. 2 bölü 5 x bölü 10. Direkt olarak burada aynı kapıya çıkacaktır.
Böyle de yapabilirim yani. Şimdi yapalım öyle. Az önce söylediğimiz şimdi buna uyarlayacağım. Önce kelebek. Kelebekte ne vermiş? Buraya 3 demiş. Buraya da 7 demiş. Ben de diyorum ki demek ki bu kelebeğin benzerlik oranı 3 bölü 7. Şuraya 3A dersem buraya 7A diyeceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Ondan sonra şöyle şuradaki paralellikle temel benzerliği kullanacağım. Yapıyorum. 6'nın 6 artı x'i oranı eşittir. Ortadakiler 3A'nın 7A'ya oranı. Zaten A'lar bir sorun oluşturmayacak. İçler dışlar yapalım. 3 kere 6 18 artı 3x eşittir. 7 kere 6 42. 18'de gönderdiniz mi eksi diye? 3x eşittir 42'den 18 çıkacak. 3x o zaman 24. X ne olur? 8 olur. E şıkkı. Bir kez kelebeğimi yaptım. Bir kez de temel benzerliğimi yaptım. Az önce ezberlemeyin dediğim olay arkadaşlar. Biz bunu normal bilgilerimizle yapalım. Bakın. Çünkü konuyu pekiştirmeye de yardımcı olacak normal bilgilerimizle yapmak. Ezberlediğiniz zaman bir tane formül sonra aklınızdan gidebilir. Bakın şurası 6'ymış. Burası 2'ymiş. Burası kaçmış? Soru bu. Bu arada bu, bu ve bu paralel. Şu ikisinden başlayacağım. 2 bölü 6 paralellik varsa eğer. Şuraya A desem. Şurada B desem. Hani şöyle yapıyorduk ya, bunun buna oranı eşittir 2 bölü 6 diyorduk değil mi? 2 bölü 6 olacaksa 2'ye kadar şunları şimdilik A ve B'yi alıyorum tekrar. Eğer 2 bölü 6 olacaksa buraya siz 2K, 6'ya kadar da 6K demeyecek miydiniz? Hatırlayın. 2'ye kadar 2K, tamamını alıyorduk 6K. Buraya ne kalır? 4K. 2 bölü 6K oldu şu anda. 2 bölü 6. Sonra ne yapacağım? Sonra diğer üçgene geleceğim. Bakın şuna. Şundayız. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Evet. Üçgenin tepesi burası neresi? B noktası. 4K'nın 6K'ya oranı. Bu sefer 4'ten başladık. 2'nin de X'e oranı. Gördünüz mü? 4x ne yaptı? 12 x 3 o zaman. Bir kez şuradan, bir kez buradan. Kelebek de olur burada. Her şey olur.
Çözmemek imkansız diyebiliriz yani. Bunun da bir formülü var. Bunu da formülsüz olarak kendimiz bilgilerimizde bulacağız. Nasıl bulacağız? Hocam karma karışık dışarıya gitmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş değil tabii. Artık bize basit geliyor bunlar. Nasıl oluyor? Ne görüyorsunuz öncelikle? Burada bir kelebek görüyorsunuz. Burada bir kelebek mi görüyorsunuz sizce? Burada çok kelebek var. Ben size söyleyeyim. Bakın size kelebekleri göstereyim. Bir, şu. Bu bir kelebek. İki, şu. Şöyle üzerinden geçeyim, sileceğim birazdan. Gördünüz mü bu kelebeği? Şöyle yandan. Şöylemesine. Üçüncü kelebeği gösteriyorum. Şöyle belli olacak bir renk bulayım. Bu. Üçüncü kelebeği gösteriyorum. Şu ve şu. İşte bunların hepsini görmemiz gerekiyor. Geometriye bakmak değil görmektir diyoruz ya. Bakın bir baktığınızda o kelebek, bu kelebek, yukarıdan aşağıya, soldan sağa her şeyi göreceğiz. Şimdi yapalım. Bakalım nelerimiz var. Öncelikle burada bir kelebeğimiz var. Şu kelebekten başlamak istiyorum. Şundan. Aynı rengi almışım ya. Şöyle. Şu kelebekten başlamak istiyorum. 4'e 2'yi görüyor musunuz? 4'e 2'yi görüyorsunuz arkadaşlar. 4'e 2 demek ne demek? 1'e 2 mi demek? 1'e 2 demek arkadaşlar. O zaman siz şuraya A derseniz burası 2A olur. Öyle değil miydi? A, 2A. Peki bu bir paralel kenarsa burası 2A olduğunda burası da 2A olmayacak mı? Burası da A. Ondan sonra hangi kelebeğe bakacağım? İşte ondan sonra bu kelebeğe bakıyorum ben. Bu kelebeğe baktığınızda orta nokta tam F oldu mu? F. Burada arkadaşlar şuraya bir baktığınızda A'ya A'yı görüyor musunuz? Kelebekteki benzerlik oranımız 1'e 1 eş. O zaman bunlar nasıl A'ya A ise burası kaç yaptı? 4, 2 daha 6. Burada 6 olur. Burası burayla aynı. Burası burayla aynı. Şu da şurayla aynıdır. Eşlik var çünkü bu ikisi arasında. Nereden anladım? A'ya A çıktığı için. A'ya A'yı nasıl anlamıştım? 2'ye 4, A'ya 2A'ydı. Bu 2A olunca karşı tarafı 2A yapmak için 1A daha yazdım, eşitlendiler. Gördü değil mi herkes? Evet, paralellik var. Paralellik varsa ne vardı? Benzerlik vardı. Paralelliği attım. Bir de işin içinde ne var? Açıortay var. Açıortayların özelliği şu. Yukarıdakilerin oranı aşağıyı verirdi. 12'ye 8'i görüyor musunuz? 12'ye 8 kaça kaçtır arkadaşlar? 4'te sadeleştirin. 3'e 2. Bu oran 3'e 2 olacakmış. Bakın şimdi. 12'nin olduğu tarafta şöyle açıortay geliyor ya. Şu parçaları orantılı bölecek. 3'e 2 oranında 3A 2A. <coughs> Eğer burası 3'e 2 ise kelebeği görecek miyiz şimdi? Kelebeği gördük bile. Değil mi? Artık ustalaştık. 3'e 2. 6'ya x. 3x eşittir 12 oldu. X buradan 4 çıkar. Oranladım. Önce açıortaydan dolayı oranladım. Sonra da kelebekten dolayı oranladım. Hocam paralellik yok. Hakikaten yok. Bakalım nasıl bir benzerlik sorusuymuş bu. DC 3. Tamam. DE 4. Hatta ben şuraya yapıştırayım. 5. Sonra AB 20. X kaç? Peki arkadaşlar paralellik yok. Kabul. Ama ben buraya bir dik indirirsem bu 90'la bu 90 Z yapmış olur mu? Olur. Paralelliği görür müsünüz o zaman? Gördünüz. Paralelliği ben çizmiş oldum yani. Peki paralellik olunca şimdi burada bir kelebek oluştu mu? Oluştu. Bu kelebekteki benzerlik oranına baktığımda 5'e 15 birbirinin 3 katı mı? 3 katı. 4'e ne olur? 12 olur. Değil mi? Bunlar da 3 katı olacak. Ne 12 15'ti? 9 12 15'ti. Ne 12 20 idi? 12 16 20 idi. 3 4 5'in katları hep. X eşittir ne olur? 16 9 daha 25. Gayet güzel olmadı mı? Mis gibi oldu. Şimdi tekrar konuşalım. Kelebeği hallettik. Benzerliğe bir daha dönüyoruz. Açı benzerliğimize dönüyoruz. Ne demiştik? Bir cismin belli bir oranda büyütülmesiyle ya da küçültülmesiyle oluşan şekil bu cismin benzeri oluyordu, değil mi? Aynı cismin sadece boyutları değişiyordu. Mesela nasıl bir örnek vermişiz? Atlas'taki fotoğraflara, Türkiye haritalarına, şuraya buraya baktığınızda aslında aslıyla aynı oluyor. Sadece oraya bir ölçek veriyor. Diyor ki biz bunu şu kadarını küçülttük, şu oranda küçülttük diyor. O bizim işte benzerlik oranımız oluyor. Açı açı benzerliğini hatırlayın. İki üçgene kesinlikle benziyorlar. Bu görüntüyle bu görüntü aynı diyorsak ilk şartımız neydi? Açıları eşit olacaktı. Şimdi oradayız. Artık eş olduklarına bakmıyoruz. Kaç oranda benzediklerine bakıyoruz. İki tane açı eşit olursa üçüncüsü zaten eşit olacaktı. Bu açılar eşitmiş. Bu açılar eşitmiş. Kalanlar da zaten eşit olursa ABC üçgeni benzerdir DEF üçgeni diyorduk. Buradaki yazılış sırası önemliydi. Birinci birinci ile aynı olmalı. İkinci ikinci ile aynı olmalı. Üçüncü de üçüncü ile aynı olmalı idi.
Şurada birazcık daha bakacağız buna. Bakın ikişer tane açıları aynı. Bunun noktası var. Bunun noktası var. Bunun iki çizgisi var. Bunun iki çizgisi var. Bunun da şöyle tek çizgisi olsun. Bunun da tek çizgisi var. Bunlar benzer mi? Benzer. Yazalım sırasıyla ABC üçgeni, ABC üçgeni benzerdir. A ile aynı olan hangisiydi? F idi. B ile aynı olan D idi. C ile de aynı olan bu idi. Bu iki üçgen benzer. Arkadaşlar açıları eşit. Bakın şunu söyleyeyim ben size. İki üçgen benzerse diyelim ki bu üçgen sağdaki soldakinin iki katı olsun. Kenarlar iki katı. Açı ortaylarını çizseniz iki katı. Kenar ortaylarını çizseniz iki katı. Yüksekliklerini çizseniz iki katı. Hani demiştik ya çevrel çemberleri var bunların. Yarıçaplarına bakın iki katı. Çevrelerine bakın iki katı. Yani kenarlar iki katıysa her şey iki katı. Benzerlik oranı neyse uzunluğa dair her şey aynı orandadır. Açıortay, kenarortay, yükseklik, çemberler, o çemberlerin yarıçapları yani. Çevreler arkadaşlar her zaman aynı orandadır. Tek bir şey değişir. O da nedir? Alanlar. Sadece alan değişir. Ona da geleceğiz. Evet, burada yine eşliğe atıfta bulunacağım. Eşlikte fazla 90 derece görürseniz yapın dediğim bir şey vardı. Siz zaten onu şakır şakır yapıyorsunuz. Hemen açı yazıyorsunuz. Alfa. Şu açı olsun beta. 90 alfa beta. Büyüğe bakın 90'ı var, alfası var. Kalan açılar eşit olacaktı. Bu da beta. Bunlar benzer mi? Benzer. Peki 6 burası, 8 burası. Burası ne olmalı? Tabii ki 10 olmalı. Buraya kadar x olursa 10'dan x'i çıkartırsam burayı da bulurum. Artık oranlayabilir miyim? Oranlayabilirim. Diyorum ki küçük üçgenden başlayacağım. Küçükten başlarsanız hep küçükten başlayacaksınız. Büyükten başlarsanız hep büyükten başlayacaksınız. Sırayı şaşırmayacaksınız. Küçükten başlıyorum. 90'ın karşısında 6 var mı? Büyükte 90'ın karşısında ne vardı? 10 vardı. Eşittir. Küçükte beta, küçükten başlamıştım. Beta'nın karşısında 10 eksi x var. Büyükte beta'nın karşısı şurası 8 olan yer. 8 var. İçler dışlar. 6 kere 8 48 eşittir. 100 eksi 10x. Eksi 10x'i karşıya artı 10x olarak alayım. 48 de karşıya eksi 48 olarak yüzün yanına göndereyim. 10x eşittir 52. Yani x eşittir 5,2 diyorum arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Aynı şeyleri aslında yaptık.
Burada da değişik yerlerde iki açıyı görünce zaten bu soru benzerlik sorusunun habercisi. Hemen Z'yi bir yapalım. Paralellik vermiş çünkü. Buradan paralelliği yaptığımda bu açı ile bu açı aynı açı oluyor mu? Oldu. ADC ile ACB'yi de eşit vermişti. Tamam. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. İki üçgenin ikişer açısı aynı oldu mu? Oldu. Kalan açılar şununla şu. Aynı açı olacak mı? Olacak. Burayı 6 vermiş DC'yi, BC'yi 20, AB'yi de 24 demiş. Burayı da bilmiyoruz. X'i de bilmiyoruz. Tamam. Şimdi gelelim ne yapacağız? Oranlayacağız. Artık bu üçgenlere benzer dedik mi? Bu üçgenler artık benzer. Benzerlik oranımız ne? Bulalım şimdi. Nereden başlayalım? Nereden başlasak, nereden başlasak? Hepsinde bilinmeyenler var. Genelde şöyle başlamalıyız. Sayıların olduğu bir oran görürseniz oradan başlamaya çalışın ama ben şöyle hızlıca bir baktım göz ucuyla. Hepsinde bilinmeyen var. Demek ki bir şekilde birbirine karıştırarak bulacağız. İki çizgiden başlıyorum. İki çizginin karşısında 6 var. Soldaki üçgenden başlıyorum önce ben. 6 var. Buradaki iki çizgide açının karşısında y var. Buradaki noktadan devam edeceğim. Noktanın karşısında y var. Buradaki noktanın karşısında 24 var. Arkadaşlar gördünüz mü olayı? Hemen ben buldum. İçler dışlar. Y kare eşittir 6 çarpı 24 144 değil mi? O zaman y 12 oldu. Buraya 12'yi yazayım artık. Artık bilinmeyen sadece x kaldı. Tekrar baştan alabilirim. Çünkü y'yi hallettim. Yine küçük üçgenden başlayacağım. Alfanın karşısında bizim x var. Alfanın karşısında x. Buradaki alfanın karşısında buraya beta yazmışım ya. Şurası alfa değil mi? Alfanın z'si. Buradaki alfanın karşısında ne var? 20 var. Peki iki çizginin karşısında burada ne var? 6 var. İki çizginin karşısında 12 var. 1 bölü 2 yapmaz mı? X buradan 10 çıkar. Anlaştık bunda. Devam. AD ile BD dik. Şundan bahsetmiş. AB ile BC dik. Bundan bahsetmiş. ABD açısı şurası. ACB ile şunla eşit. Ben bunlara alfa aynısını yazayım da karıştırmadan. Alfa alfa. Şunlar da kalan açılarda eşit olmak zorunda, beta ve beta olur. Ne diyor bize? AC eşittir x kaçtır? Yazalım. Zaten hazır her şey. Alfanın karşısında şundan başladım. 8 var. Buradaki alfanın karşısında 12 var. Bundan başlamıştım. 90'ın karşısında 12 var. 90'ın karşısında x var. 4'te sadeleştireyim. 2'ye 3 diyeyim. 2x eşittir 36 mı yaptı? X buradan 18 diyorum arkadaşlar.
Gördünüz. Başka bir soru. Bu soru ne sorusu sizce? Bence benzerlik. Niye? Çünkü değişik yerlerde iki tane açıyı eşit vermiş. Bir de ortak açı dediğimiz parça yok mu şurada? Alfa. İkisinin de açısı. İkinci açılar otomatikman bulunmuş oluyor. Alfa nokta beta. Büyük üçgene bakın. Alfa var, nokta var, son açı beta. Yazdık artık benzerliği. Şimdi oranlamaya geçelim. Alfaların karşısına hiç bakmıyorum. İkisinde de boş. Noktanın karşısına bakıyorum. Noktada burada 3 var. Üstteki üçgenden başladım. Büyük üçgende 4 yok. 5 var. Farkındasınız değil mi? Alttaki 1'i de alacaksınız. Büyük üçgene bakıyorum. 5 var. Geliyorum beta'nın karşısına. Küçük üçgenden başlamıştım. Burada 4 var. Büyük üçgendeki beta'nın karşısında ise x artı 3 var. İçler dışlar bir yapalım. 3x artı 9 eşittir 5 kere 4 20. 9'u atın. 3x eşittir 11. X eşittir 11 bölü 3 diyorum. Oldu değil mi? Başka bir soru. Az öncekine benzer bir soru. Yine benzerlik var. Yine paralellik var. Bunları da işaretledim. Hemen paralellikten dolayı eşit açılarımı da yazayım şuraya. Alfa alfa. Şöyle yapayım. Kalan açı. Şimdi ikişer açı eşit oldu. Kalan açılara baktığınızda şurası beta olsun. Alfa nokta vardı. Kalan açı beta olsun. Yazıyorum şimdi benzerliği. Alfanın karşısındakinden başlamak istiyorum. Alfanın karşısında 12 var. Burada alfanın karşısında ne var? 16 var. Beta'nın karşısında burada x var. Aşağıdakinde beta'nın karşısı burası değil mi? 20 var. Sadeleştirelim mi bir 4 ile burayı? 3, 4. 4x 60, x o zaman 15'tir arkadaşlar. Evet. Anlaşılıyor bence, gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Bakın sürekli açıları yerleştiriyoruz. Bunların sürekli yapılıyor olması da önemli. Çünkü bir alışkanlık oluşsun. Gördüğünüz zaman ben bu soru tipini biliyorum diyebilmeniz lazım. Üniversite sınavı da öyle zaten. Hani girdiniz birdenbire hiç görmediğiniz onlarca soru görmemelisiniz arkadaşlar. En azından %70'ine %80'ine ben böyle soru çözmüştüm diyebilecek kadar ders çalışmış olmanız gerekiyor. Olay bu aslında. Tabii ki çok böyle farklı sorular olabiliyor. Sınava özel, o sınavı böyle özellikle konuşturan 3-5 soru çıkıyor mutlaka. Her yıl böyle sorular var ama bütün sınava hakim olan şeyler değil bunlar. Onları da yaptığınız zaman aradaki farkınızı koymuş oluyorsunuz. Olay bundan ibaret. Devam edeyim.
Köşedeki açılar ortak açıdır demiştim, hatırladınız mı? 3, 4 zaten 5 var. Ben şuraya bir alfa yazayım. 90 alfa, buna da beta yazayım. 90 var, alfa var, beta yazayım. Bunlar benzer oldu. Küçük üçgen büyük üçgene benzer. Başlıyorum. Alfanın karşısında küçük üçgenden başlayacağım ben yine. Genelde küçük üçgenden başlıyorum. Küçük sayıdan başlamayı daha çok seviyorum. Yani öyle daha rahat görünüyormuş gibi geliyor bana. Alfanın karşısında 4 var. Alfanın karşısında 8 var. Eşittir. 90'ın karşısında 5 var. Belki böyle basit kesir oluşsun diye. Basitliği seviyoruz. Sadelikten yana izledik ya. Ondandır belki de. 90'ın karşısı 5. 90'ın karşısı ne olacak? X artı 3. 4 ile 8'i sadeleştirdiniz. 1'e 2. X artı 3 eşittir 10. X eşittir 7 oldu. Geçiyorum. Yeni bir soru. 90 var. Zaten açılar hazır. Hiç açı aramama gerek yok. Burasıyla burası da aynı açı olacak. Şekli görür görmez benzerliği yapıştırdım. Bana verilen başka bir şey var mı diye soruya hemen hızlıca bakıyorum. Diklikleri vermiş. A, B, C, E, D, C birer dik üçgen demiş. A, C, B ile E, C, D'yi eşit vermiş. Onları eşit verdiği için ben de yukarıdakileri eşit verdim. 8'e 6 demiş. Aşağının tamamına da 21 demiş. Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Buraya 21 eksi x deyip direkt oranlayabiliriz. Ama öyle yapmayacağım. Diyeceğim ki bu iki üçgen benzer. Benzerlik oranı ne? Şu çizginin karşısında ne var? 6. Burada ne var? 8. 6 bölü 8 ne yapar? 3 bölü 4. Benzerlik oranı 3'e 4. Sağdaki ile soldaki. Eğer 3'e 4 ise siz buraya 3A yazıyorsanız bizim x'e de 4A demeniz gerekmez mi? 3'e 4 oranı var. 3'e 4 yazacağım o zaman. 7A denen yer soruda 21 verilmiş mi? O zaman A dediğimiz şey 3 arkadaşlar. 3 deyince 4 kere 3 ne yapar? 12 olur diyorum. Ve son bir soru size. Diğer kısımlara 3. kısımda geçeceğim. Benzerlik 3'te geçeceğim. 3, 4, 5'i yazdım. Bunların dikliğini vermiş bana. Bir de EA'nın 9 olduğunda vermiş, aşağıyı sormuş. Arkadaşlar şu ortadaki 90 varsa yine alfa, beta yerleştireceğiz. Değil mi? Öyle demiştik. Yazıyorum.
Şu açı alfa olsun. Şu açı da beta olsun. Alfa ve beta toplam kaç yapıyor? 90 derece. Bu ne yapar? Alfa. 90 alfa olunca bu ne yapar? Beta. Yazdım açıları. Üçgenler benzer. Benzer olduğuna göre açılara bakıyorum. Beta'nın karşısında burada ne var? 3. Buradaki beta'nın karşısında ne var? 9 var. Eşit olacak. Alfa'nın karşısı burada 4. Alfa'nın karşısında burada x. İçler dışlar 3x eşittir 36, x eşittir 12 diyorum. Ve burada duruyorum. Bugün temel benzerlikteki açı benzerliğini aldık benzerlik kurallarından. Bir de kelebek benzerliğini işin içine koyduk arkadaşlar. Kenar açı kenar benzerliğimiz kaldı. Kenar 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 benzerliğimiz kaldı. Bir de karışık soru çözeceğiz. Önümüzdeki derse kadar siz ne yapacaksınız? Ya da bu dersi izledikten sonra isterseniz bunun devamını da izleyip ödevi yapabilirsiniz. Ama isteseniz de istemeseniz de benzerlik bittiği anda çalışmalısınız arkadaşlar. Çünkü işin içine benzerlikte çok fazla iş girecek. Çok soru tipi var. Ben size şimdi sayfa 60'tan itibaren söyleyeyim. Benzerlik ve Thales yöntemimiz var. Ondan sonra açı ve kenar benzerlikleri dediğimiz şu anda yaptıklarımız var. Kelebek benzerliği var. Arkadaşlar orta düzeye kadar rahatlıkla gelirsiniz. Yani sayfa 60'tan 66'ya kadar önümüzdeki derse kadar çözmeniz gerekiyor. Diğer dersi izleyip de çözebilirsiniz ama diğer dersten sonra orta düzeyi de vereceğim. Bunu izledikten sonra oturup böyle birazcık uğraşırsanız ondan sonra diğer videoyu da izlerseniz bence çok faydalı olur. Temel düzeyi rahatlıkla halledebilirsiniz. Hemen başlamanızı istiyorum. Benzerlik iyi olursa dörtgenlerde kolaylaşacak. Bakın yavaş yavaş bu geometri işini hallediyoruz bence. Yeter ki arkadaşlar birlikte gidelim. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.